Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bir e, medresedeyiz. Yarım sayfa kadar bir yer. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'de ezber. İşte bunu ilk kim ezberlerse dedi ki hoca, işte ona bir hediye var, ödül var. Benim ezberim de hakikaten normalde kuvvetli yani. O ana kadar. <laughs> Yani nasıl? Bir şey dinleyeyim benim aklımda kalır. Bir saatlik bir sohbet dinleyeyim mesela, tık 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 aynı sohbeti veririm yani. İki defa dinlememe gerek kalmadan. Hemen anlatırım. Allah ikram etmiş maşallah, hafızamda kalıyor. Ben de o zaman dedim ki ya dedim bu hediyeyi kesin ben aldım dedim yani. Şimdi ben bunu yarım saatte ezberlerim, ne var dedim, yarım sayfa. Arkadaş bir çıktım yukarı beş saat, altı saat, yedi saat. Yok, ezberleyemiyorum. Okuyorum okuyorum ezberleyemiyorum. Hiç ezberleyemeyecek adam ezberler ya. Kaç ayet var yani. Artık nazar mı oldu, ne oldu? Şeyimiz gitti. Düşüncemiz, aklımız, ezberimiz, hiçbir şeyimiz kalmadı. Kuvvet kalmadı. Böyle hadiseler var. Bu çalışmıyor, o yüzden iyi puan alamıyor. Değil ya, gece gündüz başını kitaptan kaldırmıyor mesela. Bir giriyor sınava, Allah Allah. Sonuçlar kötü. Derse bir giriyor. Arkadaş hocayı dinliyor, dinliyor, hiçbir şey anlamıyor. İdrak kalmıyor. İşte biz de diyoruz ki bu duayı yedi defa okuyan derslerinde başarılı olur. İdrakı kuvvetli olur, ezberi kuvvetli olur. Nasıl? Derse girmeden yedi defa. Sınav değil. Sınavla alakası yok bu duanın. Neden? Çünkü sınavda bir şey öğrenmiyorsun ki. Bu bir şey öğrenirken yapılıyor bu dua. O öğrendiğinin aklında kalması için, ezberinin kuvvetlenmesi için yapılıyor bu dua. Efendim ekrana verelim inşallah. Ekranda görmüş olduğunuz bu duamızı derse başlamadan evvel, çalışmaya başlamadan evvel yedi defa okuyup başlarsanız o dersinizde başarılı olur. Okuduğunuzu, dinlediğinizi anlarsınız. Biiznillahi Teala. Vesselam.